Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden küçüklerimin yanaklarından öperim. Arkadaşlar bugün mega kumbara açacağız. Evet, bugün mega kumbara açacağız şimdi. Şimdi durun bir dakikalığına. Hemen şöyle girsin, mega kumbara açacağız. 20 tane sitesi, bakalım neler çıkacak. Kurbanınız iyi geçtiyse iyi, Allah kabul etsin kesenlerin. Yani kesmeyenlerin de ne diyelim yani. Şimdi ne diyeyim lan onlara? Bana gelmedi. Aa, kumbara gelmedi abi. Bana gelmedi. Bir el mi açacağız lan? Dur bir el atayım da gelelim. Ha, şimdi geldi arkadaşlar. Ben kumbarayı açamam. Şöyle açalım tekrar. İnşallah efsane bir kostüm verir. 100 tane şey, 500 altın çok iyi. Altın olmuş. Zaten şeyim çok benim ya. İsmi neydi? Dur şu pencereyi bir kapatayım da. Şey, benim güç puanım çok nedense. 10.000 güç puanım var. Güç puanı hiç şeyim önemli değil. Bana önemli olan altın. Altını bol ver inşallah. Güç puanım bol. 6 6 5 saniye. Aha güzel. Efsane. Senin ben ananın avradını satayım ya. Şans gitti arkadaşlar, bir şey yok. 200 altın versen ne vermezsin. O şans gitti.
Epic.
Evet, bonus tamam. 1000 altın verdi. Yani ne bileyim bir şey sanki bir şey vermedi. <laughs> Boş gibi açtık anasını. 5000 altın verdi. Draco için iyi altın bitti. Bir de Surge'ü maxladım bu arada. İyi.